Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Günaydınlar, iyi akşamlar, iyi geceler, tünaydınlar. Hangi zaman diliminden izliyorsan hepsi sana. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizin için. Yine buraya oturduğuma göre bir makyaj videosu çekeceğiz. Bunu da söylemiş olayım. Hayırlı Ramazanlar, mutlu Ramazanlar diliyorum hepinize. Umarım bu Ramazan hepimize bereket, sağlık ve huzur ve sevgi getirir ve saygı getirir diyerekten bunları söylemek istiyorum. Bugün yine sizlerle birlikte bir makyaj. Makyaj, yine makyaj. Bugün sizlerle birlikte yine bir makyaj yapacağız. Tabii böyle karışık yine ve ben hiçbir şekilde ne yapacağımı bilmiyorum ve yine kafamda şöyle söyleyeyim, hangi tonları olduğunu söyleyeyim en azından. Pembe, pembe, pembe ve yeşil tonlarını düşündüm şahsen. Bakalım nasıl bir makyaj ortaya çıkacak. Şahsen aklımdaki gibi mi yoksa eklemeler falan mı olacak bir anda bilmiyorum. Bu sefer çizmedim. <laughs> Gördüğünüz üzere fotoğraf yok ama bakalım nasıl olacak. Hadi makyaja geçelim. Karar veremedim bir. Ve yine gıdıklı çıkıyorum. Normalde bu kadar aynaya bakıyorum. Aynaya yine bakıyorum ve gıdığım o kadar fazla yok. Burada çok fazla gıdıklı çıkıyorum. Alo! Fotoğraflarımı da görebilirsiniz ama o kadar gıdık yok ya. Oruç gıdığı mı bu acaba? Bilemedim. Şahsen bilemedim. Neyse. Yeni bir fondöten süngeri aldım. İsmini hatırlamıyorum. Kabından çıkarttım, direkt koydum. Ve bayağı güzel görünüyor şahsen. Deneyeceğiz sizinle. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Daha makyaja başlamadan önce yine konuşmaya başladım ama saçlarımı kızıla boyadım. Demiştim ama kafam atarsa boyarım. Demiştim. Bir anda gaza geldim ve saçlarımı arkadaşımla birlikte kızıla boyadık. Ve müthiş oldu. Bakın gerçekten hayatımın en güzel kararlarından birisi <laughs> olabilir şahsen şu an. Çünkü gerçekten de öyle yani. Bayağı sevdim ve hoşuma gitti. Ve her yaptığım makyaja da uyuyor. Her giydiğim şeye de uyuyor. Ne bileyim. İnsanlar diyor ki saç rengin değiştiği zaman işte kıyafetlerini de değiştirmek zorunda kalıyorsun. Ben de hiç öyle bir şey olmadı ama ne bileyim herkes böyle düşünüyor. Bize boş yapmayalım fazla. Ya ben kendimi böyle ezik ezik boş yapmayalım demeye başladım ama gerçekten makyaja geçelim yani. Lütfen. Yes. Hadi başlayalım. W7'nin concealer'ını kullanacağım. Yine, yine ama yine. Yeni bir concealer almak istiyorum. Sizinle birlikte de Maybelline'in concealer'ını denemiştim zamanında. Yine bir concealer almak istiyorum ve bu çok fazla oldu şu anda. Bir dakika.
Bu aralar gerçekten de kendimi pek fazla iyi hissetmiyorum ve şöyle söyleyeyim size. Ya şuna çok sinir oldum şu anda. Bu niye böyle bir şey oldu şu an ya? Neyse. Gerçekten bu aralar kendimi fazla iyi hissetmiyorum. Ama güzel şeyler de oluyor şahsen. Ama iyi hissetmiyorum <laughs> bazı konularda kendimi. Ne bileyim. Tuhaf hissediyorum biraz. Kapan artık ayol. Seni mi bekleyeceğiz? Ondan dolayı bakalım ya. Ben böyle bir şey konuşma yaptım yine saçma sapan. Neyse. Biraz da dengelemek için, çünkü Maybelline'in concealer'ı bitti ve Wet n Wild'in fondöteni kullanacağım. Çok güzel bir fondöten. Gerçekten de amazing yani. Şu şekilde size göstereyim. İlk kez süngeri deneyeceğim. Bakalım ne kadar iyi bir şekilde dağıtacak. Çok merak ediyorum. Yeni bir ürün <laughs> ve yeni bir ürünlere her zaman açığımdır ama şunu biraz dağıtalım ayol. Şöyle bakalım. Zaten yüzümüzü güzelce nemlendirdik. Asla unutmuyoruz. Ve gözümüz, ay gözümüz demişim. Yüzümüzü de güzelce yıkadık. Şahsen ıslaklığını biraz aldık mı ya? Çok mu şey oldu ki? Bakın dağıtamadık. Ben hemen şunu tekrar bir ıslatıp geleyim. Ayağa kalktı. Bak görüyorsunuz. Ayağa kalktıkça kamera sallanıyor. Şimdi kamerayı ben sallayacağım. Bugün normalde aşırı gerginim. Aa, çıldıracağım ha. Tamam, dağıttık. Güzelce ama hani ben dengeleyemedim bence. Neyse. Süngerde problem yoktur da kesin yine bende problem vardır. Gerçekten de. O kadar sinirliyim ki <laughs> ne yapacağımı şaşırdım ayol. Neyse şunu güzelce dağıtalım.
Sünger hakkında ya sinirleniyorum şu anda. Sinirlenmeye başladım ve şu an sinirlenmem hiç iyi bir şey değil. Neyse. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde dağıttık. Ben süngeri gerçekten hiçbir şekilde anlayamadım ki. Hani çok tuhaf, yumuşacık ama dağıttık yani. Herhalde ben bu süngere fazla alışık olmadığımdan dolayı da olabilir. Bilemedim ama güzelce dağıttık. Bayağı zor oldu. Çok mu fazla ıslak olması gerekiyor veya çok az mı ıslak olması gerekiyor? Ben tam olarak da anlayamadım ama hani dağıttık yani. Bence güzelce dağıttık. Topaklaşmadı da. Hani hemen hepsini güzelce dağıttığıma inanıyorum. Sünger iyi gibi. Bir iki deneme, üç denemeyle falan <laughs> anlarım belki süngeri. Anlayamadım çünkü hep devamlı normal sünger olaraktan kullandığım işte klasik süngerler kullandığımdan dolayı da olabilir ya da bilemedim şahsen. Bilemedim. Beaulis'in Puff It pudrasını kullanacağım. Ben bu pudrayı seviyorum. Zaten gördüğünüz üzere yedim. Yani Aybal da kullanıyordu buradayken. Gerçekten güzel yani. Yani bence uygun olaraktan alınabilir diye düşünüyorum. Şöyle geçelim. Fırçayla da geçeceğim zaten. Hep videoyu kapattığım zaman böyle müzik çalıyor. Hep ama hep. Müzik çalması biraz daha beni motive ediyor şahsen şu anda. Kesinlikle. Hemen palet seçelim. <laughs> Hemen palet seçelim. Şöyle göstereyim. Şöyle paletlerim var. Parladı ayol. Şu şekilde renkleri bayağı güzel zaten. Simler pigmentli bu arada. Gerçekten güzel bir palet. W7'nin paletlerini gerçekten bayılıyorum. Bir de şuradan yeşil rengi kullanacağım. Pembe rengi de buradan kullanacağım gibi geliyor. Hadi o zaman makyajımıza bir başlayalım. Evet. Makyajımı bu şekilde yaptım ve tuhafıma gitti. Çünkü böyle makyajlar yapmaya alışık değilim bir ve devamlı kahve tonlarında makyaj yapınca kendimi biraz tuhaf hissettim yine. Yapacak bir şey yok. Bence makyaj güzel ve benim hoşuma gitti. Ama yine bir eklentiler falan yapabilirim. Yani öyle diyeyim size. Hemen şuradan dökülecek diye çok korkuyorum. Şuradaki ıslaklıktan dolayı şuradaki pembe rengi kullanacağım. Akıyor. Ondan dolayı hemen göz pınarlarıma o rengi kullanacağım. Yavaşça koyalım. Evet, hemen başlayalım.
Yaptım. Aynı paletten yeşil rengini de kullanacağım. Hemen. Parmağımla yapıyorum çünkü ürün fırçaya çok fazla gelmiyor. Evet. Şimdi bir paletten alacağım. İsmini bilmiyorum. Çok önceden almıştım. Eski bir palet zaten. Şuradan yeşilin simlisini hemen kullanacağım. Şu şekilde. Bayağı bir parlak. Onu gözümün ortasına geçireceğim. Evet. Göz makyajımız daha bitmedi zaten de şu parlaklıktan o kadar sinir oluyorum ki şu anda size anlatamam. Ve masaya oynamaktan kameranın yönü devamlı değişiyor ve şu parlaklığı almamak için her şeyi veririm. Şu şekilde size göstereyim. Böyle şekilde oldu. Kendimi Winx Club'da hissediyorum. Flora'nın makyajı gibi. Hemen şuradan şu paletin şu pigmentlilerden, simlilerden alacağım. Şuraya hemen geçeceğim. Bu şekilde aynı şeyi alta da yapacağım. Sonra eyeliner'a geçeceğiz. Evet, TikTok'ta değiliz ama şunu söylemek istiyorum. Sizce biraz önce Flora dedikten sonra aklıma kanat yapmak gelmesi, pembe ve Flora onu anımsattığından dolayı böyle bir şey yaptım. Neyse. Bunun kurumasını bekleyeceğim. Onun üstünden tekrardan geçeceğim çünkü. Ama burayı bitirmem gerekiyor. Hemen burayı bitirip geliyorum. Öncelikle şaşırmış olabilirsin. Dersin ki ne alaka ya <laughs> biraz önceki makyajla falan <laughs> diyebilirsin. Gerçekten Flora'nın aklıma gelmesi. Teşekkür ediyorum Winx Club. Ve böyle bir şeyin ortaya çıkması çok hoşuma gitti şu anda. Aynısını burayı yapacağım. Çok zor. Hadi yapalım. Zaten göz makyajı daha çok ön planda olduğundan dolayı hemen yapalım. İki kere sildim bu arada. Anlatamam size. Ben böyle biriyim işte, hani hemen her şey değişebiliyor. Hayatım zaten böyle. Her an her şey bir anda değişiyor. Her zaman ama her zaman. Yani çok tuhaf birisiyim ya gerçekten de. Yapalım o zaman.
Evet. Şu an kamera. Evet. Şu an şu şekilde gözüküyor. Tabii ki de daha bitmedi. Aralarını falan da dolduracağım. Bir an böyle bir ilham geldi. Bir anda kelebeğe dönüşmek istedim <laughs> şahsen. Ne bileyim. Ama güzel oldu. Bence ben hoşuma gitti şahsen. Seviyorum zaten Winx Club'ı ve hani böyle bir makyaj yapmak istiyordum şahsen. Kafama da geldi. Yaptık vallahi. Biraz önceki makyajla şimdiki makyajın arasında çok fazla fark var yani. Neyse. Makyajımıza devam edelim. Bunun kurumasını bekliyorum zaten. Taşları falan dizeceğim. Ya şuraya da acaba 3 tane taş mı dizsem diye düşünüyorum. Şuralara da beyaz taş mı koysam diye düşünüyorum. Acaba çok mu fazla olur, çok mu gösterişli olur diye düşünüyorum ama daha ortaya çıkar gibi geliyor bana. Bilemedim şahsen. Neyse. O kururken NYX'in kaş jelini kullanacağım. Kaşlarımızı kaldıralım yukarıya. Devam edelim. Saçlarım hakkında konuşalım. Saçlarımı kızıl yaptım ve gerçekten de aşırı hoşuma gitti. Kaşlarımın hepsini kaldıracağım ya. Ve hani ben zaten böyle duracağından emindim ama çok fazla kafam karışmıştı. Sonra dedim ki bir gaza geldim. Bir gaza geldim ama. Dedim ki seni tutan mı olur dedim. Git dedim boya ya, kafanı boya. Gittim boyadım, vallahi öyle oldu. Ve güzel oldu ve ben beğendim şahsen. Zaten güzel duracağını biliyordum. İnsanlar sadece beni dedi ki kızıl boya işte. Hani ne olacağı belli olmaz. Saçını yakarsın falan filan. Bu arada saçımı açmadan boyadım. Yani ve tuttu bu arada. Ve güzel oldu bence.
Emin olun ki aynı hissiyatları paylaşıyoruz. Gerçekten de ben de şokum. Bayağı hem de. Ve iyi ki taşları takmışım. Çok güzel oldu. Daha da gösterdi makyajı. Daha da ortaya çıkardı. Hemen şu gözü bitirelim ve sonradan fondöten falan her şeyi yapalım ve artık gerçekten de şu makyajlı bir fotoğraf <laughs> çekinelim ayol. Çok güzel oldu kız. Ben bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum yani. Gerçekten düşünmüyordum. Şakasız yani. Neyse, yine Revelation'ın paletini gösteremiyorum. Gerçekten de beyaz akıyor çünkü. Ama şu şekilde oradaki aynı yeşil ve pembe kullanacağım. Aralarına dolduracağım. Hemen başlayalım. Gördüğünüz üzere güzelce tamamladık. Aralarını doldurmuş olduk. Tabii bu biraz daha özenli özenli olunca bu biraz daha şeyli kalıyor. Ama taş falan koyunca bence bayağı güzel olacağına inanıyorum. Ve kesinlikle makyaj müko. Gerçekten de. Benim yine ellerim titremeye başladı. Biraz önce <laughs> gördünüz zaten. Hemen bir tane taş koyup makyajımıza devam ediyorum. Evet. Evet. Bu şekilde oldu. Dağınık olması zaten benim için daha mantıklı. Çünkü ayna olmaması gerekiyor. Daha çekici, daha güzel duruyor. Neyse. Göz makyajımızı tamamlayalım. Hemen gerçekten kirpiklerimi bayağı uzatmak istiyorum ve ten makyajımı falan komple bitirmek istiyorum ve şu an şu makyajla fotoğraf çekmek istiyorum. Çünkü ben bunu hiçbir şey kafama denk geldi Flora. <laughs> İyi ki varsın. Gerçekten de hemen kirpiğimizi kıvıralım ve makyajımızı artık bitirelim. Çok mutluyum. Evet, kirpiğimi kıvırdım. Ah, düşüyordu vallahi düşüyordu. Hemen ben ten makyajımı yapayım ve bitireyim artık. Buraları hızlıca geçeceğim çünkü zaten göz makyajı bayağı bir uzun sürdü. Ondan dolayı hemen ten makyajını yapıp geliyorum. Ten makyajım bitti ve gerçekten çok güzel oldu. Gerçekten de. Neyse, maskaramızı artık sürebiliriz. Beaulis'in Curl It maskarasını süreceğim. Hemen sürüyorum.
Curl It maskarasını sürdüm. Onun üstüne de Rimmel London'ın 3D Lash maskarasını süreceğim. Hemen sürelim. Şu şekilde oldu. Makyajım zaten komple bitti aslında. Ama ben yine bir şey eklemek istiyorum. Çil yapacağız. Hemen Pretty Little Liars'mış aynen. Pretty Flormar'ın 106 numara, 109 numaralı kalemini kullanıp hemen şöyle fıs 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 yapıp sonra çil yapacağız. Bu aralar çile taktım. Hemen başlayalım. Makyajımızın son anları, rujumuzu süreceğiz. Yine biraz önce kullandığım çil için kullandığım dudak kalemini hemen dudağımla çerçeveleyeceğim. Evet. Şimdi sadece rujumuzu süreceğiz arkadaşlar. Evet. Avon'un rujunu kullanacağım ama sadece altına kullanacağım. Üstüne pembe yapacağım. Farklılık. Bugün her şey farklı. Şöyle. Çok heyecanlı değil mi sizce? Baksanıza çok güzel oldu. Missha'nın Juicy Pink yine dudağımın üstüne bu sefer kullanacağım. Değişiklik. Ve bu şekilde yapacağım ki güzel olsun kız, güzel olsun. Vallahi güzel oldu. Essence'in lip gloss'unu kullanacağım. Zaten biliyorsunuz. Ah. Herhalde tek yapmam gereken kamerayı silmekmiş. Gülmeyeceğim. Gülmeyin <laughs> sakın. Biraz önce deprem oldu ve ben, bakın, ben aşırı derecede korkarım. Zaten tepkimi görmüşsünüzdür. <laughs> Ay. Neyse. Gerçekten kamerayı tek ve tek silmem gerekiyormuş. Bütün video böyle bulutlu. Ben diyorum ki arka tarafta ne var? Elinin izi var. Neyse. Ben hayatımda bana en büyük yaratılan, nasıl söyleyeyim size, cümle bile kuramıyorum. O kadar derecede korktum ki. Ben okula giderken deprem olmuştu bir ara ama sabahleyin böyle uykumdan uyanmıştım. Ve bayağı sarsılmıştı. Yani yatak böyle resmen bu şekilde sallanıyordu yani, öyle diyeyim size. Ve hayatımda en büyük travma olaraktan kaldı. Ani olan her şeyden korkuyorum. Biri böyle yapsa veya biri şöyle arkamdan birisi dokunsa bile ne direkt korkuyorum yani. Büyük bir travma etkisine bana kaldı ve çok kötü bir şey. <laughs> Öyle diyeyim size, hiç iyi bir şey değil. O depremi yaşadığımda, kalktığımda annem falan, ben şöyle söyleyeyim size, ağlamıştım. Çünkü o kadar büyük bir deprem olacağı hiç aklıma gelmemişti. Ve çok büyük bir travma bırakmıştı kendisi bana. Teşekkür ederim. Öyle. Keşke kamerayı silseymişsin Ayşegül. Neyse, makyajımıza <laughs> devam edelim. Evet. Hala daha titriyorum. Ama makyajı bitirmek istiyorum şu anda. Essence'in Extra Shine Lip Gloss'unu kullanacağım. Hemen bunu kullanalım ve üstümüzü değiştirelim. Artık bir fotoğraf çekinelim. Bir peri kızı olamadık ama en azından kanatlarımız yok. Kanat ekleyelim şuralara böyle. Uçalım. <laughs> Şöyle kelebekli küpelerim vardı. Onları taktım. Böyle yeşilimsi bir şey taktım. Böyle mavimsi bir şey giydim. Saçımı da bu şekilde yaptım. Bence güzel oldu. Ama çok biraz şey durabiliyor yani. Neyse, sonra çıkartırım ben onu birazdan. Makyajımı çok beğendim. Aşırı derecede beğendim ya. Gerçekten keşke kamerayı silseymişim be. Üf. Neyse. Bayağı güzel oldu. Ben aşırı derecede beğendim ve Güzel oldu. Neyse. Beklenen son geldi. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Değişik makyajlar yapmak istiyorsanız benimle bana DM'den mesaj atabilirsiniz. Bu arada sizin tasarladığınız makyajları da yapabilirim. Bu kadardı. Bakalım sonraki videomda hangi video gelecek? Vlog mu gelecek yoksa makyaj videosu mu? Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok güzel oldu makyajım ya. Neyse, bye bye.